Evet, şehirden kaçtım. Zengin beni kovalıyordu ya. Hastanenin yerine girdim de zengin beni kovalıyor. Oy, sonunda kaçtım ya. Şehir dışında şimdi ben ne yapacağım? Burada şurada bir çiftlik var. Evet, geldim. Çiftliğe haydi bakalım. Hı? Şurada bir at var. Çalsam mı? Aynen çalayım ya. Artık bu at benim oldu. Çok güzel. De! Zengin beni şehir dışında asla bulamaz. Sonunda kaçtım ya. Aynen zengin.
Aa!
Hı? Zengin olamaz.
Fakir.
Hayır, yakalayamayacaksın, yeni atımı aldım.
Aa! Aa!
Zengin yürü git lan.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Ben senden daha hızlıyım. Seni yakalayacağım, göreceksin.
Zengin atımı çıkarmak zorundaydım.
Ha.
Bu ne lan, motor geldi.
Ha, bu ne? Hayır, ben de bineceğim. Aa!
Sen bunları bana kullanır mısın?
Ne?
Aa, zengin, aa, yardım edin.
Gel buraya sana. <laughs> Aa!
Oha! Oy.
Kaçamazsın.
Hayır. Atımı almam lazım.
Kaçamayacağım.
Oo, oy, ay, aa.
Kaçamayacaksın. Atını esir aldım.
Bağlan atıma.
Git.
Oo.
Hayır. Hayır bileceğim. Ah, arabayı durdurmanın yolunu biliyorum. Kaçma.
O zengin.
Ya hayır. Geliyorum.
Atımı gidip almam lazım.
Of!
Oo.
Buradan kaçma.
Lan?
Gitmeyeceğim.
O zaman ben de.
Tamam.
Ay, bindim. Bindim.
Atımı gidip almam lazım.
Alamazsın atını. Fakir. Fakir olduğun yerde vur.
Durmayacağım.
Sıkarım.
Ama sadece hastanenin üst katındaki yere girdik ya, merak ettim.
Hayır. Seni vuracağım.
Vuramazsın. Hadi eyvallah zengin.
Seni vururum.
Sakın lan. Ay yazık hayvana. Kaçtım. Zengin mi? Aha.
Geliyorum.
Zengin yürü git.
Senden daha hızlıyım.
Hayır. Düştü lan aşağı. Ne oldu lan?
Geliyorum. Kaybettim.
Kamp yerine geldim. Güzel. Zenginler lütfen ya barışalım. Zengin, hazır buraya gelmişken bu akşam kampta mı kalsak?
Tamam.
Hadi. Zengin, ben marshmallow pişiriyorum.
Tamam. Ben de başında
Ya yakar benim. Zengin, marshmallow ister misin?
İsterim.
Tamam gel pişir.
Ben pişirmeyi bilmiyorum.
Bak böyle ateşe tutacağım, pişireceğim. Sonra yiyeceğim. Ben yedim. Tamam zengin ya. Ben uyumaya gidiyorum.
Ben de başında uyuyacağım.
Tamam. Aha buldum. Zengine kışkırtma yapayım. De!
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya şaka yapıyorum ya.
Kaç lan kaç, beni öldürecek.
Lan!
Lan şaka yaptım.
Lan bu tekerleklerin hali ne?
Lan şaka.
Lan bu tekerlekler senden pahalı.
Allah.
Fakir bunun parasını vereceksin.
Hayır vermeyeceğim.
1 milyon TL ver.
Asla o kadar param yok.
Bir tanesi 1 milyon. 4 milyon ver.
Oha. Vermem.
Vereceksin.
Apartman saklanabilirim.
Fakir. Fakir. Unutma ben her yerdeyim.
Ne?
Ben her yerdeyim, unutma.
Buradan atlayamıyorum.
Dokuz.
Aa! Zengin artık bırak peşimi.
Hayır.
Şaka yaptım.
Yapmayacaktın. Al sana sıktım.
Aa! Ne yaptın sen?
Şimdi sıra.
Zengin atımı niye öldürdün?
Sana ne? Sıra sende.
Hayır. Zengin ben gidiyorum lan.
Gelsin. Fakir unutma ben her yerdeyim.
Atımı öldürdü. Ben o atı çalmıştım. Polis eve gideceksin. Hı, girmeye çalışıyor. Ay. Biraz elimi yüzümü yıkayayım.
Fakir.
Acı bana.
Neden?
Tam sana kasamdaki tüm parayı veririm.
Hayır verme. Senin daha 3-5 kuruşun yok.
Senden çalmıştım, al. Hepsini al.
Ne? O kadar kaç?
Bana bir çanta dolu.
Tamam, buradan istediğin kadar alabilirsin.
Dur, bütün hepsini alayım. Dur hepsini alayım. Doldur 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 doldur. Oh. Tamam hadi evini aç, gireceğim. Kapıyı kırarım yoksa. Bak. Bak öldürürüm kapıyı.
Bu silahı senden almıştım.
Ver o silahı bana hemen.
Artık alamazsın elimden. Yürü git lan.
Ben ölümsüzüm çünkü benim her yerimde koruma var.
Ne yapayım?
Öldüremezsin beni.
Gel lan buraya.
Seni patlatacağım.
Hayır.
Fakir. Gel barışalım.
Asla olmaz. Paramı ver bari.
Tamam gel buraya. Fakir gel. Gel buraya. Gel.
Ah. Ah. Öldüreceğim. En düşman olduğum ev. Pislik zenginin evi. Aç la kapıyı.
Neden?
Sen pisliksin. Evimi patlattın. Sana polise söylemeye gidiyorum.
Söyle, sonuçta beni hapse atamazlar. Aa.
Zengin. Ne oldu lan? Zengin. Bir daha bana bir şey yaparsan sonra kafanı da ezeyim biraz. Kafanı da ezeyim. Zengin, seni ezik bir şey yapacağım ve fındık ezmesi olacaksın.
Gel.
Korumalar geliyor.
Ah! Atım, seni sonunda buldum. Seni çok özlemişim. Artık bu şehirden gidiyoruz atım. Çok uzaklara gideceğiz. Aha, şurada bir ev var. Acaba o evde mi yaşasam? Aynen. Benim eski evime de benziyor biraz. O evde yaşayacağım. Şöyle bir tarla kazarım. Bu evde yaşarım. Tamam. Bekle. Ha. Bakın şimdi. Pa, pa, pa. Artık ben kovboy fakirim. Pa, pa, pa. Burada bir yıl kaldım. Pa. Artık o zenginden uzak bir yaşamım var. Eğer buraya bir neyse kurt avlamaya çıkayım. Pia, pia. Pia. Pia, pia, pia. Neyse atımla biraz gezmeye çıkayım. Biraz inek keseyim de yemek yiyeyim. Lan! Hırsız! Git lan! Lan! Bu zengin arabası.
Bu kim ya?
Hey hey dur! Dur lan! Gitti. Neyse. Bana ne? Hey! Sen yanıma gelmişsin. Yanıma gelmişsin.
Allah!
Allah! Ne yapıyorsun be?
Kimsin çabuk söyle.
Kaçacağım. Oh.
Bu arabalar kim? Zengin koruması mı geldi? Neyse eve gideyim. Neyse eve gideyim.
Fakir!
Zengin! İn arabadan atım ezici.
Özür dilerim.
Ulan af. Niye böyle bir şey yaptın?
Sana ne?
Bak. Şu an burada seni öldürebilirim ama öldürmüyor.
Ben de seni
Lan zengin bu kim?
bilmiyorum.
Merhaba <laughs> millet. Oo, merhaba. Ben başkan. Evinizi ziyaret etmeye geldim. Oo, hoş geldin.
Ama kendisi korumam olur tabii ki de.
Ha öyle mi? Merhaba efendim, ben kovboy fakirim. Bu da eski arkadaşım zengin. Limuzini ile gelmiş. Hemen size atımı
Fakir çabuk arabaya bin, hadi buraya.
Atımı alayım.
Ya atını, ya atlı arabaya binilmez.
Atım seni sonunda almaya geleceğim.
Ha. Ya bu adam kim lan?
Başkanımız. Ben yokken nasılsın?
İyiyim.
Sen jet mi aldın? Öyle demiş.
Evet.
Göstersene.
Tamam göstereyim. Uzun yoldan gideceğim biraz.
Tamam.
Zaten hemen geliriz. Fakir. Geldik.
Tamam.
Bak burası. Jetim bu.
Bakayım. Vay.
Gel hemen jetime binelim.
Tamam geliyorum.
Ama binsene. Arabaya bin.
Ulan sen yokken işler çok kötüydü. Zengin silahımı okudu. Hemen indireyim.
Boş ver. Hadi gir.
Vay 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 vay.
Şurası daha güzel.
Ben süreyim mi?
Sür. Sür.
Ben özel pilotum. Vın.
Yemek ister misin?
Evet. <gasps> Sen.
Ne ben?
Beni tanıdın mı?
Hayır.
Saçları mor olan erkek.
Yalan söylemeyin.
Ay vallahi markette karşılaşmıştık.
Ya sizin saçınız niye kahverengi o zaman?
Tekrar boyatırım ya. Boyası döküldü. O boya kalıcı değilmiş.
Ha, tamam. Burası kim bu çaldı? Kim bu?
Arkadaşımın.
Arkadaşınız kim?
Eski kocanız.
Zengin.
Evet. Onu boş ver ya, ikimiz evlenelim gel.
Tamam.
Hemen düğün yapmak istiyorum.
Hayır, önce
Evet.
bana evini göster. Evlenelim uçakta.
Çok güzel bir evim varmış. Tamam. Evim yok. Neyse. Ben bir telefon görüşmesi yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Zengin bana evi alsın yeni para. Hadi. Senin eski karınla evleneceğim.
Tamam, ben zaten onu sevmiyorum. O gerizekalının teki.
Lan karımla öyle konuşma. Neyse hadi bana bak. <clears throat> Ya yok, arkadaşımla önemli bir konu.
Ne konuştunuz? Ha. Senin araban var mı?
Tabii var, şu ileride.
Ha, tamam.
Bakın şöyle bir arabam var. Çok güzeldir.
Oo, ben bunu sevmedim ama.
İyi tamam. Başka arabam da var.
Dur bir dakika. Zenginin arabasını çalacağım.
Tamam. Benim aslında daha fazla arabam var ama şu an burada değil, yurt dışında.
Ben süreceğim.
Sen mi süreceksin? Tamam.
Evet.
Şimdi şeye gidiyoruz.
Arabanın rengini beğenmedim. Oho.
Oho.
Burası mı?
Gösteriyorum. Hazır mısınız? Orası değil. Oranın karşısında.
Zaten burası zenginin evi.
Evimi göstereyim mi?
Ha?
Evim böyle. Evim böyle bir yer. Güzel mi?
Güzel.
Beğenmeniz lazım. <laughs> Şu karşısı da boşandığı zengin eve. Neyse hemen düğün yapalım mı?
Tamam, nerede yapacağız düğünü? Dur ben hemen hazırlanayım.
Tamam, ben de zengin bana damat. Lan damat tıraşı yapmam lazım. Sakallarım çıktı. Lan damat tıraşını da tek başıma yapıyor. Ay. Hemen hemen. Çok yakışıklı oldum. <clears throat> Selam.
Selam, ben hazırlanmadım da.
Hı. Benimle. <laughs>
Ne?
Benimle evlen.
Tamam.
Hadi dans edelim. Wow wow wow.
Sen...
Oo! Zengin.
Ya fakir ne oldu?
Taşıyorum karını.
Tamam, ne yapayım?
Allah, çocuğum olacak. Merhaba merhaba.
Ne oldu?
Çocuk nerede?
Ya çocuk daha bekleyecek. Bekleyeceğiz. Aa, sana bir şeyler oluyor.
Ne oldu? Ne oldu? Allah, hastaneye götürmem lazım. Doktor bey. Allah Allah. Ay nasıl olacak? Çocuk oldum lan.
Ya git.
Evet. Bence karım öldü, çocuklar doğmadı. Neyse ben de eve gideyim. Ne oldu?
Bak. Bak.
Kız mı? Ben erkek bekliyordum.
Erkek de var.
Göster. Ay!
Aa, erkek.
Oo!